Günaydın. Ertesi günden. Demin dünkü vlogumu kapattım. Aşağı yukarı aynı yerden yine. İzleyenler bilir. Aynı yoldan yine devam tekrar ediyoruz. Ben yürüyüşe başladım. Dün yürüyüşümü yapamadım. Rahatsızlanıyoruz. Belirli bir yaş var artık. İhtiyaç da olunca herkes sağlığına, her zaman <laughs> söylüyorum, dikkat etsin lütfen. Size ne gel iyi geliyorsa onu yapın. Başkalarına sadece iyi gelmek için değil, kendiniz için de iyi geleni yapmanız lazım ki başkalarına da faydalı olasınız. İlk önce kendinize faydalı olun. Sonra çevrenize zaten öyle de öyle faydalı olursunuz. Günaydın. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız ben ve çocuklarım gayet iyiyiz. Eşim de biraz sallantısını kesti. Ee, o da bir gün umarım daha da iyi ayaklanır. Arkayı görüyor musunuz? Şurayı. Durun. Nasıldı? Şu, aman yapamadım işte. Şurayı. Heh, şurada. Şu evlerin iki arasında. Ha şurada işte şöyle şöyle. Dağ var. Onun üzerinde de bulut. Çok güzel. Durun şu karşıya da geçeyim. Şurada kulemiz var. Şuraya. Normalde akşamları çıkılıyor. Niyetim benim şimdi oraya çıkmak. Bakalım çok bayırda. Niksar zaten <laughs> bir bayır cenneti diyeyim. Bakacağız, göreceğiz. İlerleyen dakikalardan ne göreceksiniz. Ülkemin güzel görüntüleri. Nasıl güzel. Tavukların sesi de şurada geliyor. Kapının önüne de bir divan atmışlar. Oh ne güzel. Gel keyfim gel. Hadi yürüyüşe devam. Kuş cıvıltılarıyla. Kimse yok gibi sokakta. Arada bir araba geçiyor. Çok severim böyle huzuru. Şehirde yürümeyi pek sevmiyorum. Daha fazla böyle doğada ama şimdi şu anda iki üç günlük, iki üç günlük için buraya geldik. Her zaman da köye gidemem. Benim şeyim e, arabayla bir yere gidip de ineyim oradan, e, öyle değil. Evimden çıkayım, yürüyüşümü yapayım, evime tekrardan geleyim.
Çünkü ama arabana binip de inip de ondan sonra daha değişik yerlerde gezme yapabilirim aslında. Bakalım her şeyi zaman gösterecek. Kızlar, kendinizi mi temizliyorsunuz? Kum banyosu yapıyorlar. Şimdi demine kadar neredeyse düzlükteydim. Bayırlar başladı. Kulemiz de te yukarıda. Bakın bu yolun sonunda o bayırı daha da görüyorsunuz. Burası hem yine hastane yolu. Hastaneler de hep bayırda. Anam ne yapacağız? Buraya yani yaşlı insan <laughs> rahatsız olsa kesinlikle çıkamaz. Düşünsenize yetmiş beş yaş üzeri. Tansiyon huylamış, hava sıcak. Parası yok cebinde. Allah herkese kolaylık versin. Ay, şu bayıra bakın. Size göstereyim böyle. Ay soluk soluğa kaldım, kusura bakmayın. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Şurada zaten Kule Park levhası var. Oradan da döneceğiz. Çok hafif de bayır <laughs> oradan çıkacağız. Ondan sonra size muhteşem bir manzara göstereceğim. Buradan bile çok güzel gözüküyor. Daha kuleye çok az bir adımım var. Köylere bakın. Te uzak diyarlarda. Ta tepede görüyor musunuz? Şurada. Hemen kulenin böğründe de hastane var. Çamlı yol. Hı. Hadi devam çıkalım.
Niksar'ın zirvesine çıktık gibi bir şey. Bir de akşam geldiğinizi düşünsenize. Şu anda sabah saat altı ve yavaş yavaş böyle ışıklar falan yanar burada. Akşam genellikle burası esiyor. Millet de serinlemeye geliyor. Umarım Mahmut toparlanırsa belki bakarsınız. Akşam buraya geliriz. Bir de o görüntüyü size almış olurum. Şuralarda bir yerlerde bizim köy olması lazım o dağın arkasında. Hı. Şimdi buranın da kule olmasın. Niye? Bakın buranın bir de kulesi var. Tamamıyla zirveye çıkalım. Televizyon çalışıyor da insan mı var ki? Belki görevli vardır. Bir kat daha çıkıyoruz. Merdivenlerin basamağı da çok şey, bakın böyle bir karış bile değil. Çamlığın içinde bir ova burası. Bol bol kavak ağaçları vardır.
Getirebilir. E, maç özelinde yani uzun top, uzun top, hatta maç yorumcuları da çok rahat bir şekilde bunu söyledi. Uzun topu istedi e, o, o oyun ama tabii ki çalışılmadıysa buna ya da e, takımı biraz daha öne çıkarma.
O bizim gelen o
Daha geride kabul etmek değil de işte o baskıyla beraber ister istemez geriye yaslanıyorsunuz tabii ki.
eskiden bu içeriden kalkarlardı. Böyle çekiyorlar, yirmi beş kuruş on kuruş verirlerdi.
O yönden Fenerbahçe'nin e, dediğim gibi ilk yarıdaki
Yemeğimizi yedik. Sofrayı topladık. Mutfakta böyle toparlandı. Makine açıldı. Ondan sonra aklıma geldi. Anam dedim ben arkadaşlarıma göstermedim. Şöyle sulu köftemiz vardı. Bulgur pilavımız vardı.
Hataylı Hatay içli köftesi vardı. Bunu da büyük babaanneye bakan bir tane ablamız yapıyor. Kendisi Hataylı, depremzedeler kendileri. Şöyle domates salatamız vardı. Turşumuz, karpuzumuz ve de e, yoğurdumuz vardı. Daha ne olsun? Allah hepimizin evine, ocağına bereket versin. Huzur uğratsın. Şimdi de komşuya davetliyiz. Bunları da buzdolabına koyayım. Ondan sonra komşuya gideyim. İyi akşamlar. Belki bu çevreyi sabahtan hatırlarsınız. Şimdi de akşam. Ailecek şimdi buraya geldik. Ayı göstereceğim size bulutların arkasından az bir dakika. Bakın şu güzelliğe, bakın bir. Nasıl güzel. Bir de gözle görüldüğü gibi görseniz var ya, o kadar şahane. Bugün misafirim biri geldi biri gitti arkadaşlar. Bir sofra kurduk. Bir komşum çay, bir komşumuz çağırdı bizi. Ondan sonra bir daha dört, üç, dört sefer sofra kurduk. Eve gidince size aldığım bakliyatları falan da göstereyim. Köy yiyeceklerini. Onları göstermeye fırsatım olmadı. Şimdi ailemin yanına geçeyim. Güzel bir akşamı böyle bir keyif yapalım ailecek.
Tamam gelin gelin. Gördüm ben. Gel gel.
Evinizin huzuru ve bereketi daima böyle olsun. Sizi bir de yukarıya bu saatlerde bir çıkarayım. Bakın şu görüntüye, şu manzaraya. Sabah nasıldı, gece nasıl? Ya da akşam geceye doğru giderken. Tepeköy'dekileri, tepedeki köyleri görüyor musunuz? Orası Niksar'ın yaylası olabilir. O dağın arkası da bizim köy.
Ama hep salak yani. Burak salak. Burak Sana şey anlatmışım mıydım Burak'tan? Bir kere ben şeydeydim. Fizik kursundan çıktım tam geçen gün. Burak çıktı karşıma. Özge ne yapıyorsun? Bir anda karşıma bir anda döndüm Burak.